Yalın ayak çıktım Mekke yoluna. Ya Rabbena yardım eyle kuluna. Bu derdime derman nasıl buluna. Derdimin dermanı Mekke yolunda. Susadım çöllerde yanar ciğerim Ben yine serap görür gözlerim Allah'ım bir damla zemzem isterim Derdimin dermanı Mekke yolunda Kabe'yi göreyim yüzüm süreyim kim etrafında lebbeyk deyip döneyim Günahıma pişman oldum diyeyim Mekke yollarında bir divaneyim Susadım çöllerde yanar yerim Ben yine serap Görür gözlerim Allah'ım bir damla Zemzem isterim derdimin dermanı Mekke yolunda Seher vakti kalkar namaz kılarım günahıma gizli gizli ağlarım yine dağlarım derdimin dermanı Mekke yolunda susadım çöllerde yanar ciğerim ben yine serap görür gözlerim Allah'ım bir damla Zemzem isterim derdimin dermanı Mekke yolunda